Çabuk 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 çabuk, bak hala duruyor, bak hala duruyor.
Aferin. Aferin.
Hadi al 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 al, bak Melisa durma. Melisa, Melisa önüne bak. Bak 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 duruyor duruyor. Çabuk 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 çabuk. Bak bak duruyor hala. Bak bak gülüyor lan. Lan çabuk çabuk. Melisa çabuk. Melisa yakala. Bak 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 hala duruyor. Yakala lan. Yakala. Bak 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 bak. Bak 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 Melisa yakala.
Ne güzel oluyor.
Yakala. Bak geldi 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 geldi.
Aferin kızıma. Tek elle Melisa.
Geldi. Bak geldi geldi. Bak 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 bak. Bana ne var? Bakacaksın. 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 Tek elle, tek elle. Tek. Tek elle. Tek, tek elle. Ha. Geldi, geldi, geldi.
Anneciğim tek elle. Tek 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 yakalayacaksın.
Geldi. Tek.
Tek yakalayacak.
Harikasın. Harikasın.
Bak.
Tek, tek.
Bir tek elle yakala.
Tek. Geldi, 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 geldi. Halka geldi, halka geldi. Halka, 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 halka. Halka bak, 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 bak. Bak, Melisa tut, Melisa tut. Tut, tek elle, tek elle.
<laughs> Ne güzel gülüyor. Ne güzel gülüyor.
Tek, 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 tek. Bak, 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 duruyor, duruyor. Koş, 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 yakala, yakala. Yakala, yakala, yakala. Melisa yakala, bak, geldi, geldi, geldi. Yakala, tek elle, tek. Tek, güzel, koy. Tek. Halka.
Alkış, alkış Kakule, alkış.
Ay, ay, bu aradan nereden geldi ya? Bu top nereden geldi? Evet. Topu yere bırak, topu yere bırak. Onu yere bırak.
Oley, benim kızım çok becerikli.
Evet.
Alkış Kakule.
Evet. Aa, bu nereden geldi? Onu yere bırak. Evet. Ah, şimdi halka çıktı. Evet. Ah, şimdi top çıktı. Evet. Tek elle, tek, tek, tek. Süpersin. Tek, süpersin. Tek, tek. Tek, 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 tek. Tek. Bak geldi, geldi, geldi. Hala bak diyor. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak geldi, geldi. Melisa geldi, geldi, geldi. Bak gülüyor, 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 gülüyor. Şimdi top geldi. Melisa top, Melisa top. Bana ne var? Yakala, yakala. Yakala, yakala. Yakala, yakala, yakala. Aa, şurada top. Bak, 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 bak. Tamam. Oo.